Teşekkür ediyoruz.
Sayın milletvekillerim, depremden hasar gördüğünde yeni parti binamıza taşınmak zorunda kaldık. Deprem sonrası yeni parti binamıza Sayın Bakanımız ilk ziyaretlerini gerçekleştirmiş oluyorlar. Böylece partimizde Sayın Bakan ağırlama konusunda Sayın Bakanımız da öncülük yapmış oldu. Bakanımızı ağırlıyor olmaktan, ilk olarak ağırlıyor olmaktan ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Sayın Bakanımız bugün yoğun bir Malatya programı gerçekleştiriyor. Ama bizim için önemli bir gün. Özellikle gençlik ve spor konusunda, Malatya'nın yatırımlara kavuşması konusunda belki de tarihi bir günü yaşıyoruz inşallah. Sayın Bakanımız bugün protokol törenleriyle Malatya'mıza Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı yatırımlarla ilgili inşallah bizleri müjdeli haberlerle sevindirecek. Kendisine bunun için de ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Ben tekrar kendisine hoş geldiniz tüm ekibiyle beraber. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Bu ziyarette yol arkadaşlarımızı, teşkilatımızı, bu kutlu yürüyüşün en büyük mimarı teşkilatlarımızı görmeden, onlarla kucaklaşmadan olmaz diyoruz. O yüzden teşkilattaki bu yeni binadaki buluşmamız da bizler için ayrıca önemli, ayrıca heyecan verici. Hem binamız hem bundan sonraki yürüyüşümüz inşallah bereketlere, hayırlara vesile olur. Ben bu vesileyle teşkilatımıza bu kutlu yürüyüşün en güçlü, en büyük mimarı yol arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Malatya'mızda, ilçelerimizde, beldelerimizde en güçlü şekilde bu aziz milletin yarınlara olan yürüyüşünü eser siyasetiyle, hizmet siyasetiyle sağlama yolunda bize güç veren, bu anlamda önemli bir misyonu ifa eden teşkilatlarımız hakikaten her daim önemli ve önemli olmaya da devam edecek. Biz de teşkilatımızla, teşkilatlardaki yöneticilerimizle, başkanlarımızla, arkadaşlarımızla bir olmaya, beraber olmaya, el ele vermeye devam edeceğiz. Bugünkü ziyaretimiz ve Malatya'mızın yarınlarına olan bugün atacağımız imzalarımız gerek gençlerimizle ilgili, gerek sporumuzla ilgili hayırlar getirsin, bereketler getirsin. 2023 vizyonumuz, 2071 vizyonumuz inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle, engin vizyonuyla iddiasını en ileriye koymak suretiyle devam edecek. Ben bu vesileyle her birinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Bakanım.
Evet.
Sayın Bakanım. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.